iki üç gündür serpme kahvaltı yiyoruz. üç gün oldu değil mi? üç gün.
üç gün üç üç.
üç günün üzerine tekrar bir Kırpidesi özlemi, böyle bir aşkı doğdu bizde. Kadıköy Kırpidesi bulduk Erzurum'da.
Ben de
Bayağı Kadıköy Kırpidesi yazıyordu. Dedim selamun aleyküm abi, biz de Üsküdar'dan geldik falan diye girdim böyle. Bekle bizi Sivas yolundaki efsanevi yerler. Şu anda Erzincan sınırları içerisindeyiz. Sivas'a doğru yol alıyoruz. Şimdi Sivas'ta yapılacak en güzel etkinliklerden bir tanesi sıcak çermiğe gideceğiz. Bu sıcakta gidebileceğimiz en güzel yer sıcak çermik tabii ki. <laughs> Farklı bir Sivas deneyimi olacak. O sıcak Karadeniz yaylalarından gel. Ondan sonra burada sıcakta sıcak çermiğe git. İçerisi yanıyor bu arada. Sivas gündüzleri çok sıcak oluyor. Akşamları da bayağı serin oluyor. Arkadaşlar şimdi Has Döner'de Sivas köftesi yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar köftemizi yedik. Şu anda mesire alana gidiyoruz. Babayı resmi bir yere gidiyoruz diye kandırdık. Kendisi gömlek giyindi. <laughs> Biz terliklerle gidiyoruz. Sen terlik giydin mi?
Hayır.
O da ayakkabı giymiş. Harika, mükemmel gidiyoruz şu an. Orada da soğuk çermiğe geçeceğiz. Dün sıcak çermikteydik. Bugün de soğuk çermiğe gidelim dedik. Çermikleri deniyoruz, test ediyoruz. Arkadaşlar tatilin on altıncı günü mü? on yedinci günü mü ne? Tatil.
on beş, on altı.
Tatilin on altıncı günü ben hala yollarda, piknik alanlarında, molalarda kurgu yapmaya devam ediyorum. Şöyle.
Ben de social media.
Arkadaşlar da keyfine bakıyorlar. Protokol diye belediye başkanı geliyormuş.
A few moments later.
Biz Sivas, biz İstanbul'dan geldik ziyarete.
Hoş geldiniz memlekete.
Siz de scooter'la geldiniz.
Evet.
Ee,
Bugün gençlerimizle birlikte tanıtımını yaptık. Bir diğeri de akıllı bisiklet uygulaması. İnşallah bayram sonrası her ikisi de başta gençlerimiz olmak üzere hemşerilerimizin hizmetinde olacak. Hayırlı olsun şehrimize.
hayırlı olsun. Valla biz sizi böyle korumalar eşliğinde böyle siyah makam araçlarıyla falan bekliyorduk ama böyle scooter'la gelince.
Yok, ben e, siyasi hayatımın hiçbir döneminde koruma kullanmadım.
<laughs>
Resmi programların dışında da makam aracı da kullanmadım.
Başkanım Sivas Spor forması e, armağan ediyor musunuz galiba, öyle bir duyum aldık.
Ya Sivasspor bizim markamız, <laughs> en önemli markamız ve bizi bu senede yine Avrupa'da temsil edecek. E biz de inşallah yeni sezonla birlikte e, Sivasspor formasını hem Sivasspor'a katkı vermek adına lisanslı formalarını şehir içinde ve şehir dışında yaşayan hemşerilerimize hediye ediyoruz. Feda olsun onlara. Sana da bir tane hediye edelim.
İnşallah bize de teşekkür.
Formayı kaptın.
Biz formayı kaptık. Şimdi formayı nereden alacağımızı bir çözdükten sonra buradan biz de soğuk çermiğe geçiş yapacağız. Ee, Sivas Belediyesi bizi harika ağırlıyor. Bir Sivaslı olarak bundan gurur duyuyoruz. Bir tane sana, bir tane bana. Arkadaşlar şu anda soğuk çermikteyiz. Çok da soğuk değil, güzel bayağı. Sıcak çermikten daha keyifli geldi biliyor musun? Bir de havuz ya. Ben geçen gün banyodaydım. Şimdi biraz buranın tadını çıkartacağız. Ondan sonra yine sizinle beraber oluruz. Şimdi bundan sonraki planlarımız belli değil tabii. Evet çocuklar zil çaldı, çıkın. Şu anda Çermik Otel'den çıktık. Nurullah her zamanki gibi banyodan çıkmış gibi. <laughs> Bir de gözlüklerini takmış bir görsen var ya.
Kardeşim spadan çıktım da.
<laughs> Efsane ya. Bob Marley Faruk. Temmuz'un ortası normalde var ya, buradası buralar var ya çok fena kalabalık olur buralar yani. Araba park edecek yer bulamazsın. Ama bu sene sakin. Bu sene insanlar Karadeniz'e akın etmiş. Ne olmuş kardeşim? <laughs> Mücahit Etli Pide'deyiz. Burada bir etli pide yiyeceğiz. Tabii etli pide yemeden Sivas'ı terk etmek olmaz. Ve etli pide bizden çıkma. Konyalılar sonra bizden çalmış.
Allah Allah.
Öyle. Abi bizi unuttun galiba ya. Unutulduk dostlarım. Nasıl tadı? Hakiki Sivaslı'ya bak şimdi. Balık yağında mı yaptınız? Ne yaptınız?
Ha, tabii tabii tabii.
Pide ne kadar uzun sürede gelse de
elli dakikada geldi, elli.
dakikada geldi. Bir şekilde yemeğimizi yemiş olduk. İlk başta biraz balık koksa da sonra yemek yiye yiye alıştık tadına.
Aynen ya. Balık yiyordum sanki. Kıyma, kıymaya balık şey mi karıştırıyor?
Limonun. Limonundan mı? Balık karıştırarak kıymaya diyorsun. Beyaz et.
Ama balık daha pahalı ete.
Sağ tarafa yep. Buradaki trafik canavarları beni hayrete düşürüyor.
Aynen.
Hiç sakince süren yok burada. Aile çay bahçesi falan yapmışlar. Düğün salonu yapmışlar. Bölge Sivas Kalesi tabi ama ortada kale namına bir şey yok.
Tüm burayı duman ediyor. Yerle bir ediyor. Oraları işte o çifte minare falan var ya. Yakıp yıkıyor. İçine saman koyup yakıp derler yani öyle derler. Saman koyup yakıyorlar. Burada bir laf var. Buraya diyor ki burada bir laf. Düzelir kardeş. Hani derdini anlat düzelir kardeş dedi ya. Düzelmeseydi koskoca kalenin başı düzelmezdi dedi. O laf oradan geliyor. Düzelmeseydi koskoca kalenin başı düzelmez. Yani o surları hep dümdüz etmişler.
Dümdüz etmişler aynen.
Kalenin başı düzelmiş. Bu, kere bu laf oradan geliyor.
Aa çay bahçesi diyor lan, gel çay çek. Vallahi. beş liradır ne en fazla, ne olacak? İstanbul mu oğlum burası? Ama çok güzel ferah bir ortam var burada. Esiyor da gerçekten burada yaz günü burada çay içilir yani. Evet arkadaşlar, Sivas Kalesi'nde muazzam demlenmiş çaylarımızı içeceğiz şimdi. Hala çayımız kaynamaya devam ediyor. Sivas Kalesi'nde ziyaret etmiş olduk.
Ekime mi atmış?
Bir şey diyeceğim de şimdi.
Sol tarafımda Burciye Medresesi var. Şu tarafta ise Çifte Minare var. Arka tarafımızda yine Kale Camii var. Şu an Sivas Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Sivas'ımızın güzelliklerinden olan bu tarihi eserleri geziyoruz. Arka tarafı boş ya, sadece böyle burası var.
Ee, dış dış işte yol gözü.
Aynen, yol gözüküyor. Hiçbir şey kalmamış.
Yok, benim hiçbir yetkim yok. Kendime bile yetkim yok.
<laughs> Bunlar dokuma halılar.
Sen de bebişlerim olsun bu can mübarek seviye. Hayırlı cumalar.
Amin abi, inşallah hayırlı cumalar. Sultan birinci Keykavus'un türbesindeyiz şu an arkadaşlar.
Buraya giriş yok mu acaba ya?
Giriş yok.
Nasıl olmuyor ya?
Arkadaşlar arkamda bulunan medrese Burciye Medresesi. Bütün medreseler neredeyse restoran ve kafe olmuş. Aynen. Turistik mekan olarak açılmış. Arkadaşlar şimdi Sivas Ulu Camii'ye geldik. Sivas meydanından yürüye yürüye geldik. Ağaçların altından, insanların arasından yürüdük. Buraya geldik, dutların altından. Ulu Cami bin yüz doksan üç yılında yapılmıştır.
Diye başlayan ayet-i kerimede o hayvanlarda e, onu yüceltin, onu tazim edin buyurulur.
Ulu Cami'de şu an cuma vakti ve ücretsiz lokum ve su dağıtıyorlar.
O hayvanların ne etleri ne kanları Allah'a bulaşır. Bu kelime
Ama kameracı benim fotoğrafımı çekme. Milletine benziyorum, Amerikan beni arıyor.
Allah Allah. Seni çekmem dayı.
He?
Seni çekmem.
<laughs> Çek lan. Hacı da çek hacı.
Ya ama izinsiz kimseyi çekmiyorum ki ben.
He?
İzinsiz kimseyi çekmiyorum.
E peki canım.
İstiyorsan çekeyim abi.
Çek canım. Amerikan sana bir çorba iki yüzlük gönderir. Biz bu adamı arıyorduk bulamadık, sen nasıl buldun ya?
<laughs>
olduğu anlamına gelecek bir sürü ayet-i kerime söz konusudur.
Çektim çektim.
Evet, tamam.
Beraber de çekinelim. İsmin ne abi?
Ali Biçicioğlu.
Ali Biçicioğlu. Ben de Mustafa.
Yüzün buraya tanarı kıbleye çeviren Kerbela alemi yazla. Türkiye'ye gelmiş kırk senedir yüzün buraya tanarı kıbleye çeviriyormuş. Dişlerine bakıyormuş, altın saç sokacağım şey diş, diş bulamamış ki.
Velhasıl şüphesini
Hac var bu boynunda, kerhanecini almıyor, uğraşıyorum vermiyor. Keserin dudunu alnın çatına vurdum bayıltıyorum. Ayhan'a kadar söküp cebime koyuyorum. Bir Sivaslı'ya satayım da taksın da ne olduğu belli olsun, ben de haçlık edeyim lan.
<laughs> Şimdi bu videodan sonra seni bulurlar artık.
E şükür Allah.
Arkadaşlar ne yapalım, cami cemaatinden e, takipçi topluyoruz. Ama elimdeki bütün kartları verdim şimdi, bakalım ne olacak. Arkeolojik kazı yaparak kalenin kalıntılarını çıkartıyorlar. Şu anda Gök Medrese'ye doğru ilerliyoruz. Kışın soğuğa dayanacak, yazın serin olacak, öf.
Öf vallahi. E şimdi cami öyle bak sıcak.
Değil mi? Taş yapılar çok güzelmiş, serinmiş ya.
Ama ne kadar kalın biliyor musun taş? He oradayız da ben çarşıya geldim.
Gök Medrese müze olmuş.
Olsun lan.
En azından en azından kafe olmamış.
Hayır.
Bir de şey de sıkıntı ya. Bunu aldıktan sonra koymak da sıkıntı.
Evet. Tutun mu şöyle bir
Sen de tut.
Evet evet abi.
Bir de abi tutsun.
Ben mi?
Her gün bunu tut tut yorulursun ya.
Tut bakalım abi.
Tut bakalım.
Yok, yorulma yok. Dinleniyorum tam tersine.
Sabaha kadar burada izleyen dayının fotoğraflarını görüyorsunuz burada. Biraz daha geri gel. Bak şurada da var. Biraz daha geniş açıdan çek. Bak burada.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Sivas'ımızın Sivas'ımızın güzide dayısı sabaha kadar buradayım.
Ama bugün buralarda değil.
Arkadaşlar şu anda yolculuğumuzun en son noktasına doğru ilerliyoruz. Sivas'tan ayrılıyoruz.
Sivas gezimizin en son durağıydı. Şimdi buradan Ankara'ya, oradan da İstanbul'a geçeceğiz. üç haftalık macera Sivas'ta sonlanıyor. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.